Değerli izleyiciler, bayram ikramiyesi emekliler için mutluluk verici, ne kadar olacağı konusu konuşuluyordu. dört bin lira olacağı anlaşıldı ama dört bin liralık kısmın bin liralık farkı, yani üç bin lira halihazırda zaten vardı. O yetişmemişti. üç bin lira yatırıldı bayram öncesinde. bin liralık fark ne zaman yatırılacak deniliyordu. üç güne yayıldı o da. Yarından itibaren emeklilerin hesaplarında olacak.
Milyonlarca emeklinin bayram ikramiyeleri dört bin liraya yükseltilmiş ancak düzenlemenin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçmesi gecikince ilk etapta ikramiyenin üç bin liralık kısmı Ramazan bayramı öncesi hesaplara yatırılmıştı. Düzenleme bayram öncesi resmi gazetede yayımlanmış ancak araya bayram tatili girdiği için kalan kısmın ödemesinin bayram sonrası yapılacağı açıklanmıştı. Sosyal Güvenlik Kurumu kalan bin liralık kısım için ödeme takvimini açıkladı. Fark ödemeleri hesaplara geçmeye başlayacak. dört A yani S S K kapsamında aylık alanlardan aylık ödeme günü on yedi yirmi bir arasında olanlara üç Nisan, yirmi iki yirmi altı arasında olanlara dört Nisan'da ikramiye farkları yatırılacak. dört B yani Bağkur kapsamında aylık alanlar dört Nisan, dört C emekli sandığı kapsamında aylık alanlarsa beş Nisan tarihinde farkları alacak. on beş buçuk milyondan fazla emeklinin faydalandığı ikramiye Kurban Bayramı öncesinde de dört bin lira olarak hesaplara yatırılacak.